Aç bakalım müziği. Bu neymiş? Radyo çekmiyor ki. Ha ha tamam. Türk sanat müziği galiba. Evet. Şıkı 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 şıkı.
Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin.
Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin.
Bir yangının külünü yeniden
Şu an şarkı sözlerini ezberlemeye çalışıyorum. Ondan sonra söyleyeceğim.
Yeniden Bir yangının külünü
<laughs> Yakıp geçti. yeniden yakıp geçti. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçti.
Madem ki son
şarkının kırık bir güftesiydim. Niçin yarım bıraktın? Neden bırakıp gittin? Bir yangının külünü yeniden yakıp geçti.
Bir yangının külünü
Yeniden yakıp geçti. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçti. Alkış! <laughs> Motokeyf'ten mini konser dinlediniz. <laughs>
Ne çok sevmiştim seni.
Aa, daha bitmemiş.
Hatırlar mısın?
Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından seslensem duyar mısın?
Aşiyan yollarından Seslensem duyar
Ee, üçüncü bu. mısın? Aşiyan yollarından seslensem duyar mısın?
Hala beni düşünür ve hala anar mısın?
Bir bahar seli gibi yolumdan akıp geçtin.
Bir yangının külünü
yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.
Sabaha kadar buradayım.
Elleri göreyim, elleri göreyim.
Sabaha kadar yakıp geçti.
Kendi kendine delirdi.
Yeniden yakıp geçti.
Aslında var ya, ben hep böyleyim. Kendi kendime şarkı söylüyorum ama yayınlamıyorum. Bu sefer yayınlayacağım lan. <laughs> Rezil olduğumla kalayım. <laughs> Çok konuştum, bu oldu.
Bir yangının külünü
Yeniden yakıp gittin bir yangının külünü, yeniden yakıp geçtin. Oba! Haydin bakayım, oturmaya mı geldik?
Radyo otuz beş.
Radyo otuz beş. Bak bak nasıl geçiyor. Ne oldu şimdi? Kırmızıda geçtiğinde ne oldu yani? Hayır, ikimiz de aynı gidiyoruz. Geç, yine kırmızıda geç. Oh ne güzel geçti. Oh maşallah. Ama yine yakalayacağım seni ileride. <laughs> Ben dururum aga, kırmızıda geçmem. Yani cezadan değil. Saygıdan, saygıdan. Bu sefer sarıda geçtin, eyvallah. İyi de öldür, hakkını yeme. Kolay gelsin. Bir saniye kartımı göstereyim, devam edeceğim. Vardiyaya gidiyorum. Kolay gelsin. Yeniden yakıp geçti. Nerede kalmıştık? Bak dün de burada vardı, bugün de burada var. Görüyor musun? Hayırlı işler, hayırlı işler. Daha dün burada durduk. Bugün de çevirme var aynı yerde. Demek ki bir duyumlar var galiba. Ayo, bugün pazar, hafta sonu. Sokağa çıkma yasağı var o yüzden. Başka müzik mi yok ya? Radyo otuz beş sıktın.
Ama tırmandıkça
Bu ne lan? Bu ne, bu ne, bu ne? Geç. Niye çekmiyor radyo? Damar mı? Hep damar, full damar. Hadi bakalım. Telif vardır bu şarkıda ya, geç. Hadi bakalım, kırmızı yandı.
Canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bile.
Oh, ana olay var. Öpesim geliyor. Yeşil yandı. Kesin geziyorlardır bunlar. Sokağa çıkma yasağında. Bir de pazar günü. Kesin ondan durduruldular. Değiştir, değiştir. Şarkı yok başka ya. Uzun hava istemiyorum ya. Yeşili kaçırmayalım. Yabancı mı? Buradan geçiyorlar vallahi kırmızıda. Tehlikeli burası. Yasak masak dinlemiyorlar. Geç. Oha, ilk defa iki tane yeşil üst üste denk geldim bu yolda. Bence ışıklarda bir arıza var. <laughs> Tarihte ilk. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tebrikler.
Geç.
İki maçın sadece dördünü aynı kadroyla çıktı.
Geç. Güzel bir şeye benziyor.
Kimse yaşayamıyor ki
Kırmızı yanacak zaten. Hiç acele etmeye gerek yok. Geç.
Değil veya
Geç. Dur bakalım.
Bırakıp gitmiştin.
Of ulan of. İçesim geldi. <laughs> Şaka şaka. Kalsın ya, değiştirmeyeceğim. Yersek bu şarkıdan telif yiyelim. <laughs> Hala yeşil ya, inanamıyorum. Nazar değmez inşallah. Son iki lamba kaldı. Bu yanıp sönüyor. Yanıp sönüyorsa dur, etrafına bak ve kontrollü geç demek. Küçük.
Ne olur dön bana. Bak batıyor yine.
Yeşil yanıyor. Güzel. Very good, very good. Ama öndeki kırmızı. Neyse biz gidene kadar o da yeşil olur herhalde. Değiştir. Yanmadı ya. Ama yanman gerekiyor. Ben geldim. Arkadaş slow müzik yok mu ya?
Tebrikler.
Tebrikler. Işık yandı.
Kurtuldun bak bizden.
Bu ne?
Was of great concern.
Lan yabancı istasyonlar çekiyor.
The defunding decision by the previous U S administration was a huge
Yunanistan mı bu, neresi? Oo, şarkının güzelliğine bak.
Uyandım sana böyle uzakken, seni bir daha sevdim.
Hey gidi günler. Gençliğim aklıma geldi. Kavak yelleri. <laughs>
Gelebilsem bir daha dönmezdim. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime
Beni anladığın an elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Aklımdasın.
Aklımdasın.
Geçmişte bugün gibi yaşıyorum hala seni.
Oo, bu şarkıyı biliyorum. Tamam, şimdi hatırladım.
Sen hep benim yanımdasın.
Güzel şarkı bu da. Yağmur eşliğinde.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
<laughs> Ne romantik. Polizaylar toplanmış.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Orada var çevirme. O zaman müziği kapatalım. Ya da gidince kapatırız ya.
Bayağı bir doluşmuşlar hem de. Neyse şunlara gösterelim kartı, devam edelim. Kolay gelsin. Şöyle bak. Vardiyaya gidiyorum gece. Yok iki yüzlük. iki yüzlük. Ama kalıplı gösteriyor değil mi? Aynen iki yüzlük motor var. Aynen aynen. Hadi kolay gelsin. Nerede kalmıştık?
Geçmiş değil bugün gibi hala seni, sen hep benim
Oo, şarkı bitmemiş, güzel. Onlar da orayı çeviriyorlar. Ne yapsınlar? Yağmurun altında.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Hop duramıyoruz. Durmuyor lan motor.
Geçmiş değil bugün gibi, sen benim şarkılarım.
Kayıyoruz vallahi. Hadi. Oo kayıyor yavaş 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 yavaş. Sakin ol şampiyon, sakin ol. Slow Türkmüş radyo. Onu öğrendik. Bakamıyorum çünkü telefona. Oo bu da güzel. Slow nostalji Türk. <laughs> İyi bari burada çevirme yok. Zırt pırt durup kart göstermek insanı bir yerden sonra geriyor yani. Bir günde bir tane kart yeter.
Çaresizim, mecbur bu
Hakan. Of suyu yedim, suyu yedim. Ayaklar ıslak. Sucuk gibi, sucuk gibi. Sabret.
Sabret, sabret inci tanem,
Bekle beni. Şşt, şeridinden git, şeridinden git. Yaramazlık yapma. Sabret ulan. Kusura bakmayın, bu yolda hızlı gidemem. Arkamdakiler. Selektör yapmayın bana. Yol da veremem, hızlı da gidemem. Geç hadi geç, acıdım geç. İleride ışık var, hızlansan ne olacak? Hala arkamdan geliyor. <laughs> Geç bakalım.
Sevmeye engel değil mesafeler.
Sevmeye engel değil diyor mesafeler.
Bu ayrılık bir rüya,
Bu hiç oraya giremem. Felaket kaygan. Tramvay yolundan gidemem. Kusura bakmayın. Bugün ben de arabacıyım. Araba nereden biz de oradan.
Bir rüya. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni,
Sabret motokeyf, sabret.
Mutlaka. Sabret.
Amma Slow Türk'ün reklamını yaptık ha.
Sen bilemezsin ne çektiriyor yokluğun bana sevgi. Bitmez sorular, uzar geceler, o düşünceler, üzüntüler.
<laughs> Kızın güzelliğine bak ya. <laughs> Nasıl bakıyor? Ponçik. Yok mu güzel şarkı ya?
Bir bakardı o, canım yanardı. Geceler bir sıfır
Hadi bakalım çevirmeye. Kolay gelsin. Şöyle göstereyim. Eve gidiyorum. Güzel mi? Kamera burada kayıtta. Motokeyf. Hadi kolay gelsin. Hayırlı vardiyalar. <laughs> Nerede kalmıştık?
Resmimiz de var hem de baş başa, aşığım hala. Zirvedeyiz çünkü burasını çok seviyoruz. Burası beş, beş, Radyo otuz beş.
Oba! Müziğin güzelliğine bak. Gaza getiriyor beni. Oo, yanlama sakın, yanlama. Arkada yük var, düşürürüz vallahi. yetmiş beş kilo taşıyorum şu an arkada. <laughs> Artçılardan bile ağır. Gerçi ülke geneli yetmiş beş kilodan ağır zaten. Evet.
Anladım ki aşkımız
Alev, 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 alev.
bir yalandan ibaret. Benim sana yaptığım canım.
Nanay nana nay nanay nanam. Of ulan of.
Anladım ki aşkımız bir yalandan ibaret.
Kaç. Kuşu kuşu yapma böyle. Zor görüyorum zaten seni.
Benim sana yaptığım canım.
Karanlık vizör. Tey tey tey.
Ben seni çılgın gibi
Çılgın gibi. Uykumda bile sevdim. Hadi Ebru abla, mikrofon sende.
alev alev yandığımı görüyorsun. Bir teselli istemedim,
Oldu mu şimdi bu kırmızı? İstemem de biliyorsun.
de biliyorsun.
Kolimiz ne alemde? Sağlam mı?
Yeni güneş
Sağlam ya. Anam çantam takıldı.
Anladım ki aşkımız
Bir yalandan ibaret. Bu kim?
Anladım ki aşkımız bir yalan.
Şöyle bir kolay gelsin. Dıdın dıdın dın dıdın.
Her yeni gün
Oo. Demek ki kontrolleri arttırmışlar.
yeni güneş
Küçük küçük gelme. Ben bir kere biliyorsun.
Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme.
Yak.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var.
Alo.
Alo Caner, neredesin?
Neredeyim? Şu an Bornova tarafından geliyorum, yoldayım. Çok fena bir trafik var.
Tamam.
Aralardan geçe geçe geliyorum.
Evet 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 biliyorum trafik olduğunu.
Tamam. Birazdan gelirim. Hadi görüşürüz.
Yemek yedin mi?
Yemedim. Akşam yiyeceğim ben. İşe gideceğim ya.
Ha, diyecektim birlikte yemek yiyelim.
Her yer kapalı gerçi ya.
Tamam tamam görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Yak.
Yak, yanıyorsa söndürme. Yak, yanıyorsa söndürme. Alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Ben ne yaptığımı biliyor muyum sanki? Neyse, doğru yolda gidiyorumdur belki. İçimde kendi dünyasına yabancı biri var. Bir konuşsa neler anlatacak sana zamanı. Tanımadığım evlerde buldum kendimi.
Acaba bir kere de kendine mi hesap sorsan? Uğraş, çabala ve kesat sonra. Şaraplar ve kadınlar, nereye gittiğini bilmeyen adımlar.
Direksiyonun sol tarafında ince uzun bir şey var ya. Ha işte o.
Var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın bir yer, dünyadan uzak.
<laughs> Egzoz sesine bak. Motor gibi jipin egzozu. <laughs> Akrapovic takmış sanki.
Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, bir yer bulalım
Dünyadan uzak.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana
Müsaade, bir yer bulalım. Dünyadan uzak.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor
Perde perde.
Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Hem tatminsizim hem günahkar,
Hem tatminsizim hem günahkar. Sözlere bak be.
Bir yer bulalım
Tamam anlıyorum, bisiklete yol verdin. Ama ambulans bizi sıkıştıracak.
Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak.